Onur Bilgin siz miydiniz?
Evet benim.
Buyurun, mikrofonunuz geldi.
Sağ olun, teşekkürler. Selamlar arkadaşlar, ben Onur. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün size yeni mikrofonumu tanıtacağım. Fifine AM8, gördüğünüz gibi yeni mikrofonum. Birazdan açacağız, ses testine bakacağız. Nasıl gözüktüğüne bakacağız. Fifine, benim deyimimle Fifine, benim eski mikrofonumdu. Bir 2017-2018'de falan almıştım. K669 mu 668 modeli mi neydi? Yıllarca kullandım, sonra arkadaşıma vermiştim. Fiyat performans için çok güzel mikrofon diye düşünüyorum. Birazdan testini yapacağız. Tak çalıştır USB. Hemen şöyle arkamdaki karambitli açılışını yapalım. Bu arada paketleme falan gayet güzel geldi. Elit Müzik'e teşekkürler gönderdikleri için. Açıklamadaki linkten siz de satın alabilirsiniz. Elit Müzik. Gayet hızlı bir şekilde kargoladılar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey de yok. Hasar masar almamış. Aynı şekilde. Hemen şöyle diye açalım. Karambitimizle yerine koyduk. Aha. Muhammed gel bunu masada açalım. Şöyle bir kenara alalım. Yatıralım bakalım masaya. Hop. Oy, ufak bir şekilde gördüm. Şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani bir yandan da bu kadar <laughs> bakmaya gerek yok. Tak çalıştır USB zaten. Şöyle bir altlık geliyor galiba. Bir çıkarayım. Böyle yuvarlak disk gibi bir şey. Şöyle bir vidası var. Bunu koyalım. Ve mikrofonu hop, oy, açalım. <laughs> Nasıl tutacağım bunu? Ama tam yayıncı oldum şu an. <laughs> Oğlum çok iyi. Bu arada cidden beklediğimden çok daha iyi. Bu kadarını beklemiyordum. Demiştim ya, bir 2018'de falan almıştım ben bunun bir düşük modelini. Ona rağmen sesi çok iyiydi. Birazdan ses testini yapacağız. Burada bir USB girişi, bir kulaklık girişi, bir de böyle biraz daha profesyonel bir giriş var galiba. Ben o şekilde kullanmayacağım. Hani biraz da ses kontrolcüsü amfi manfi alanlar için büyük ihtimal. Buradan bu şekilde sesi azaltıp arttırabiliyorsunuz. Mikrofon da aynı şekilde. Birazdan burada işte altında RGB ışık olacak. Fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla. Ona bakacağız. Burada da böyle bir şey var.
Bu şekilde oynatabiliyorsunuz. Galiba bu da sıkma ayarı. Yerinden çok kıpırdamasın diye. Alt tarafı da kaymaz gibi duruyor bu arada. Şu şekilde taktım. Yine burada bir Fifine yazısı var. Ama şu dokuyu çok beğendim. Hani kamera çok iyi değil biliyorum ama dokusu böyle bir garip koltuk gibi. Kutunun içinden bir tane kablo çıkıyor klasik. Tabii ki bu kabloyla bağlayacağız. USB girişi. Diğerini de bu şekilde mikrofona takıyorsunuz. O zaman yavaştan bir ses testine geçelim ya. Evet arkadaşlar, mikrofonu bir de şöyle webcam'den göstereyim. Tabii telefona göre çok daha kaliteli. Şöyle taktım. RGB ışıklandırması var. Hatta ışığı biraz daha kısmak istiyorum da gerçi belli de oluyor. Ama tabii ki mikrofonun görünüşünden çok sesi önemli. Burada şöyle bir tuş var. Güneş şeklinde. Ona basarak buradaki RGB aydınlatmayı değiştirebiliyorsunuz. Büyük ihtimal bir tanesinde kalırsam kendi kendine değişecek. Hangisi olduğunu bulmam lazım. Bundan sonra mı? Ha bu. Evet, bu şekilde renk geçişi oluyor. Ben şu ışığı kısayım. Şöyle bir duruşu var. Arkasında da şöyle bir şey var. Mikrofonun üstüne basarsanız rengi değişiyor. Yeşil ve kırmızı. İki tane renk var. Aniden susturabiliyorsunuz. Odaya biri girdi mesela. Aniden sustur. Bu önemli. Evet, şu andan itibaren beni bu yeni mikrofondan duyuyorsunuz. Sesim şu an nasıl geliyor? Birazdan bakacağım. Ses yüzde. Şöyle bir yakınlaştırıyorum. Bakayım böyle biraz daha yakından. Az uzaklaştırdım mesela böyle masada duruyormuş gibi. Biraz şöyle yanından konuşuyorum. Sanki böyle yanından konuşunca ses daha az geliyor. Mesela şöyle alttan konuşayım. Farz et ki mikrofonun yeri farklı mesela. Şöyle konuştum. Test ediyorum. Alo alo deneme. Ses 1 2. Ama şöyle önden konuştuğun zaman en temiz sesi alıyor. Evet, mesela şu an bu şekilde yakın konuşuyorum. Hatta biraz daha yakın konuşayım ama bu şekilde tabii <laughs> ses yüz olunca fazla oluyor. Sesi biraz kısmam lazım. Yani mesela şu şekilde olabilir. Hani diyelim gece konuşuyorsunuz. Gece birileriyle konuşmak istiyorsunuz veya yayın yapıyorsunuz. Video çekiyorsunuz. Gece bu şekilde sessiz konuşmanız gerektiğinde böyle konuşabilirsiniz. Sesi yükseltmeniz durumunda da ses böyle gelir. Tabii bunu biraz uzaklaştırdığınız zaman seste azalma olacaktır. Ama şu an tam istediğim seviyede duruyor. Ben biraz daha mesela bağıran bir insanım videolarda falan. Gol diye bağırdığım zaman ses biraz temiz gelmesi lazım. Yakından gayet güzel. Hatta şöyle konuşurken hop diye açıyorsunuz tekrar. Şuradan yine ses kısıp azaltma var. Hop diye böyle. Bir de ben şunu şöyle taktım ya. Masa üstüne oturtmak için. Bunu şuradan alttaki bu siyah noktadan altlığı söküp böyle mikrofon standına takabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi setup'ı hazırladım. Buraya bir mikrofon standı. Ses bence böyle gayet temiz geliyor. Benim tam istediğim şey etraftaki sesleri almaması. Mesela bizim burada kuşlar falan var. Onların sesini alıyordu videoda arada. Ya da işte yanında kardeşim var. Onun bilgisayar mouse tıklamalarını vesaire alıyordu. Ya bu şekilde olduğu zaman sadece benim ağzımın sesini alacak.
Diye ümit ediyorum. Buradan bu şekilde hatta tam yazıda gözüküyor. Çok güzel oldu. Hemen bir oyuna girelim, test edelim bakalım nasıl. Evet, şöyle bir oyunda da test edelim. Biliyorsunuz önümüzdeki günlerde Perşembe günü Fenerbahçe Manchester United maçı var. Onu hemen şöyle bir simüle etmek istiyorum. Bir bakacağım. Hem şöyle bir maç yapmış oluruz. Mikrofonu test etmiş oluruz. Şöyle Fenerbahçe Manchester United diyelim. İngiltere Manchester United. Bu forma olsun. United'ın forması da böyle olsun. Fenerbahçe çok da iyi gitmiyor biliyorsunuz. En son berabere kaldılar Samsun'la. Ki Samsun deplasmanının zor olduğunu kariyerlerden biliyorsunuz aynı şekilde. Oosterwolde sakatlandı. O yüzden Kostic'i koyalım oraya. Büyük ihtimal sezonu kapattı. Şöyle Levent Mercan da gelsin. Amrabat ilk 11 oynar. Şöyle koyalım. İlk 11 aşağı yukarı sanki böyle olur. Bu şekilde başlayalım. Taraftarlar stadyuma doğru geliyorlar. Edin Dzeko orada, Saint-Maximin orada. Bu arada oyunda da ilk defa şeyi görüyorum. Şükrü Saraçoğlu'nu. Vay vay vay, birebir. Maça United başladı. Bakalım nasıl geçecek. Amrabat. Szymański. Szymański'den pas var. Edin Dzeko kaçtı araya şimdi. Dzeko. Dzeko gidemedi. Rashford. Dikkat etmemiz gereken oyuncu. Gerçek maçta Bruno Fernandes yok. Kırmızı kart gördü. Burada sağda Marcus Rashford. Mert Müldür. Rashford'dan topu çalıyor. Biraz garip normalde tabii. <laughs> Rashford'dan top alması. Tadic. Szymański kaçmaya çalışıyordu. Mert'ten Szymański düşüncesi geçmedi. Ortaya döndüler. Oo, ileride yakalandı Kostic. Amat getirdi topu. Geri döndü şimdi. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Top dışarıda. Maxi. Aa, topu vermiyor lan. Hocam faul var. Amrabat. Dzeko. Bir daha. Nereye oynadın lan? Tadic. Tadic'ten pas. Mert Müldür kaldırdı. Saint-Maximin. Bir vuruşla Dalo. İkinci yarıdayız. Dzeko'nun vuruşuyla başladık. Fred. Attı önüne ilerliyor. Maximin'i gördü. Maximin'den tek top. Edin Dzeko Nana. Korner. Tadic kullanmaya gitti. Yaptı ortayı şimdi. Dzeko vuruyor kafayı. Çok alakasız. Maç bayağı kafa kafaya gidiyor yalnız ha. Dakika 60'a yaklaştı. Hala 0-0. Ve United'ın pozisyonu yok. İnşallah gerçekte de böyle olur.
Oyna bakayım. Daya kalçayı. <laughs> Tadiç daya kalçayı. Fırlayın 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 fırlayın. Mert'i gördü şimdi, offside yok. Mert Müldür girdi içeri doğru. Çekti topu. Ta dışarı verdi. Fred. Kimse yok. Kostic, Fred. Kanat bomboş. Bir orta. Arka taraf dışarıdan içeri girdi top. Dušan Tadic kaldırı topu. İndiriyor Mert. Dzeko rövaşata denemesi var. <laughs> Osimhen'e özendi. Mert bu maç çok iyisin. Aman nazar değmesin. Geldin tamam. O offside. Hocam. Offside. Öyle bir şey yok yani. <laughs> Kalenin önünde bekliyor. Oldu paşam. Bitirme hocam. Ah be, <laughs> maç bitiyor. <laughs> Bizdeki şansla gol göremedik. Olsun. Manchester United'la berabere kalmak da fena değil. Ama şu an kötü dönemdeler. Gerçek hayatta Fenerbahçe'nin yenmesini bekliyorum. Kendimin de atam da karşıdan bizi izliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir videonun sonuna gelelim. Yeni mikrofonumuzu test ettik. Siz de almak istiyorsanız açıklamadaki linkten Elit Müzik üzerinden alabilirsiniz. Özellikle bu yayıncılar için, YouTuber'lar için gayet güzel duruyor. Benim daha çok istediğim şey zaten şu yandan konuşunca falan az alsın. Hani başkalarının seslerini karşıdan konuşunca temiz alsın. Hatta Nvidia Broadcast'le çok daha iyi olabilir. Benim Nvidia ekran kartım olmadığı için test edemedim. O şekilde kendiniz de test edebilirsiniz. Gayet şık bir duruşu da var. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atıp özellikle kanalıma olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.